Merhabalar sevgili dostlar. Bugün 10 Ekim 2020 günlerden cumartesi. 10 Ekim deyince biz katliamı hatırlıyoruz. İnsanlığa karşı işlenmiş bir suçu ve o suçu işleyenlerin, o suçun işlenmesine göz yumanların hiçbirisinin yargılanmamasını hatırlıyoruz ve üzülüyoruz. 10 Ekim Gar katliamıyla ilgili ben bugün hepimiz olabilirdik, hepimiz ölebilirdik, hepimiz öldük yazdım. Niye hepimiz olabilirdik yazdım? Mesela o gar patlamasının olduğu gün ben Tokat'tan gelen grubu karşılayacaktım garın önünde. Öyle konuşmuştuk arkadaşlarla. Fakat o gün benim çok sevdiğim, bir gün öncesinde çok sevdiğim bir abim eşinin aracını muayeneye sabah 8'de götürüp götüremeyeceğimi sordu. Ben de götürürüm dedim. Randevulu iş nasıl olsa diye gittim. Orada biraz işler uzayınca ben 3-4 dakika kadar geç kaldım buluşma noktasına. O benim geç kalmam sayesinde buluşacağımız arkadaşlar da alana biraz o patlamanın olduğu alana girememiş oldular. Ben de dahil, belki de bilmiyorum, bunun sayesinde o araç muayenesinin sayesinde belki de 8-10 kişi daha oradan o katliamdan kurtulmuş olduk. Ama hani biz ölmedik diye kendimizi şanslı mı hissetmeliyiz? Yoksa arkadaşlarımız, dostlarımız, yoldaşlarımız öldü diye kendimizi şanssız mı hissetmeliyiz? Neden biz, bizim gibi insanlar, bizim gibi coğrafyalarda insanlar ölmediklerine sevinemiyor? Sorgulanması gereken bu. Yahut neden ölenlerin hesaplarını bir türlü hesaplarını soramıyoruz? Bir türlü sorulmuyor. Aynı şey kaçakçı çocukların uçaklarla öldürülmesinde de yaşandı. Aynı şey Reyna katliamında da yaşandı. Yani sadece zaten patlatan öldü, o zaman soruşturma kapandı. Böyle bir şey olmamalı. Yani oradaki istihbarat zafiyetini konuşmayacak mıydık yani? Konuştuk gerçi, konuşanları tutukladılar sonra da. Neyse işte bugün üzüntülü bir gün. O konuyu geçelim. Yani sonuçta unutulmuyor ama bu iktidar döneminde de bir arpa boyu yol gidilmeyeceği de belli bu soruşturmalarla ilgili. Ne Suruç'la ilgili bir etkin soruşturma var, ne Gar katliamı ile ilgili etkin bir soruşturma var, ne Reyna ile ilgili etkin bir soruşturma var, ne de Roboski ile ilgili etkin bir soruşturma var. Roboski'yi konuşuyoruz, kaçakçıydılar diyor. Evet, kaçakçılardı.
Yani burada sorgulanması gereken şey bir ülkenin daha 12-13 yaşındaki çocuklarının 50 lira için, 100 lira için kaçakçılık yapmak zorunda kalması sorgulanmadı. İkincisi, kaçakçılık yapmanın cezası ölüm müydü? Üstelik de uçaklardan bombalayarak öldürülmek miydi? Bunu da sorgulayamadık maalesef. Yani sorguladık da cevap bulamadık. İnsanlıktan nasibini almamışlar, kaçakçıydı deyip bu işin içinden sıyrılabilirler ama biz öyle diyemeyiz. Kaçakçılığın cezası elbette var ama üzerine uçaklardan bomba atarak öldürülmek değil herhalde. Sevgili dostlar, bugün size neyse modumuza dönelim bence. Bugün size son dönemde yapılan anketlerden bahsedeceğim ama hani bir şey değil, rakam vererek veya şu firmanın anketi diyerek değil, rakam vereceğim ama işte gördüklerimizi konuşacağız aslında. AKP ara seçime gidebilir mi? Herkes bunu konuşuyor ya. Ve bu anket oranlarıyla gidemez. Birkaç anketten örnek vereceğim. Bu anket oranlarıyla gidemez. Niye gidemeyeceğini de anlatacağım ama önce ara seçim nereden çıkıyor? Bu ara seçim konuşmaları nereden çıkıyor ihtimali? Onu konuşalım istiyorum. Ara seçim ihtimali sadece şuradan çıkıyor sevgili arkadaşlar. AKP ve MHP bloku, aşırı sağcı AKP, MHP, Vatan Partisi bloku, HDP milletvekilleri üzerinden HDP belediyelerine yaptıkları işi milletvekillerine de yapabilir miyiz derdindeler. O yüzden HDP'yi kapatma zor bir iş olduğu için, yani meclis aritmetiği vesaire müsaade etmediği için HDP'yi kapatmak yerine tıpkı belediyelerinde yaptıkları gibi, işte nasıl ki belediye başkanlarını görevden alıp yerine kayyum atadılar. Burada da HDP milletvekillerinin milletvekilliğinin düşürülüp milletvekilliği düşürülmüş yerlerde yeniden seçim yapmak, yeniden bir ara seçim yapmak üzerine bir konuşmaları var demek ki. Kulislerde bunlar demek ki konuşuluyor. Bize kadar gelip burada program yaptığımıza göre. Peki ara seçimin şartları neler? Bir seçim bölgesinde milletvekili kalmadıysa orada ara seçim yapılıyor. Yahut meclisteki milletvekili sayısının %5'inden fazlası boşaldıysa, yani 30 koltuktan, çünkü 600 koltuklu bir millet meclisi var. 30 koltuktan fazla boşalma olduysa, yani 30 ve fazlası milletvekilliği düştüyse, istifa ettiyse, vefat ettiyse vesaire, ara seçim yapılır.
Meclisin beşte biri istifa ederse genel seçime gidilir. Erken genel seçime gidilir. Yani 120 milletvekili istifa ederse buna sine-i millet diyoruz. O zaman da erken seçime gidilme durumu var. 30 milletvekili düşer mi? Pekala HDP milletvekillerinden 30 tanesinin milletvekilliğini düşürebilirler. Mecliste verilen kararların okunması yeterli. Biliyorsunuz hani Yargıtay'ı vesaire Anayasa Mahkemesi'ni beklemeyeceklerini Enis Berberoğlu kararında gördük. Canım Enis Berberoğlu kararında gördük ama Anayasa Mahkemesi de iptal etti. İptal etti ama Anayasa Mahkemesi'nin karar vermesi kaç ay sürüyor? Yani Anayasa Mahkemesi ertesi gün görüşüp bir karar vermeyecektir. Enis Berberoğlu yeniden milletvekili olarak kabul edildi mi? Hayır. Edilecek mi? Hayır. Enis Berberoğlu'na muhtemelen tazminatı verecekler. Hatalarını kabul edecekler. Tazminatı verecekler. Anayasa Mahkemesi kararının çerçevesinde ve yollarına devam edecekler. Nasıl olsa para babalarının parası değil. Anladınız mı? Burada da aynısını yapabilirler. HDP milletvekillerinin hepsine birer yıldan fazla hapis cezası verdirilir ki bir dakika sürer verdirilmesi. Yani bugün Tayyip Erdoğan buna karar versin Devlet Bahçeli ile birlikte. Yarın bütün mahkemelerden akşam 5'e kadar karar çıksın desinler. Sabah ilk kararı vermek için yarışacak hakimler var. O yüzden kendinizi şu olmaz bu olmaz diye kandırmayın. Bu olabilir. Ama olur mu olmaz mı kısmını hukuktan ziyade, böyle formal hukuku tartışmaktan ziyade Erdoğan'a yarar mı yaramaz mı bu diye tartışmak lazım. Yani olup olmayacağını o gösterir. Erdoğan'a AK Parti, MHP, Vatan Partisi aşırı sağcı ittifakına bu iş yarar mı yaramaz mı diye konuşmak lazım. Şimdi onu konuşalım. Velev ki HDP'nin 60 milletvekilliği var bildiğim kadarıyla, işte boşalanlar vesaire 60 milletvekilliğe gitti. 4-5 tane de zaten boşalan milletvekili var. Belediye başkanı olanlar da var. Sanırım 70-75 milletvekilliği için o durumda seçim yapılır. Peki HDP'nin bu 60 milletvekilinin 40'ı, 45'i, hatta 45'e yakını Doğu ve Güneydoğu'dan, yani HDP'nin yüksek oy aldığı yerlerden. Bu 45 milletvekili için seçim yapıldığını düşünün. Oyların 3'te 2'sini HDP'nin aldığını oralarda, 4'te 1'inin AKP'nin aldığını, 4'te 1'inin de diğer partilerin aldığını düşünün.
Öyle değil mi? O zaman HDP burada 45 milletvekilinin 30'unu ya kazanır ya kazanamaz. Değil mi? HDP, pardon, AKP burada 15 milletvekilinin 12-13'ünü kazanır mı? Kazanır. AKP 12-13'ü cebe koydu kendinden hiç kayıp vermeden. Doğru mu? Doğru. Peki HDP'nin diğer bölgelerde boşalan milletvekillerini kim alır? 15 milletvekili. Onunu gene AKP MHP bloku alır. Niye? Çünkü boşalan yerlerde İstanbul, Ankara gibi boşalacak yerlerde muhtemelen birer ikişer milletvekilinin boşaldığı yerlerde bir chp, bir AKP, bir chp, bir AKP şeklinde olacaktır. Ki bu durumda CHP'nin seçime girmesi çok tartışılır. Seçime katılsın mı katılmasın mı çok tartışılır. O yüzden AKP bunu yaparsa hem toplamda 20-25 milletvekili alarak 360'ı geçmeyi, yani referandum sınırını geçmeyi deneyebilir arkadaşlar. Hem de taban ittifakını bölmeyi deneyebilir. Nasıl? O zaman HDP'liler eğer boykot etmeyeceklerse, seçime gireceklerse o zaman HDP'liler CHP'ye diyecektir ki siz bizim milletvekillerimizin düştüğü yerlerde seçime girmeyin. Hadi Doğu'da, Güneydoğu'da girilmedi. Tamam, eyvallah ama İstanbul'da ben seçime girmezsem diyecek chp. Benim kitlemin tamamı gelip HDP'ye oy verecek mi? Bir onu düşünür. Verse AKP bunu nasıl işler, vermese nasıl işler? İyi Parti mutlaka seçime katılacaktır. HDP lehine bir yerden seçime katılacak, seçimden çekilecek değildir. Değil mi? İşte o zaman taban ittifakını bölme ihtimali var. O yüzden bu açıdan bakınca ara seçim AKP için mantıklı gözükebilir. Ama daha önemli bir sorunu var AKP'nin. Ya AKP ara seçim yapar da bu bahsettiğimiz yerlerde, özellikle de HDP'nin çok güçlü olduğu yerlerde. Bir, HDP seçime katılmazsa, yani seçimi boykot ederse, daha doğrusu seçime katılmayıp kitlesini mesela CHP'nin adaylarına yönlendirirse, CHP'nin pusulasına yönlendirirse ne olur? CHP'yi bölgede bir anda var etmiş olur. Bundan çok çekinecektir bir. İkincisi, her şey normal gitti. AKP, MHP hepsi seçime girdi. AKP ve MHP bu bölgelerde son seçimde aldıkları oyun 5 puan, 10 puan altında alırsa, ki anketler öyle gözüküyor, Hatta oralarda Gelecek Partisi, Deva Partisi %5'lerde falan oy alırsa nice olur AKP'nin hali. Değil mi? Deva Partisi ve Gelecek Partisi'nin oralarda %5'lerde, özellikle Doğu'da, Güneydoğu'da milletvekilliği düşürülecek olan yerlerde, İstanbul'un her bölgesinde %5'lerde, %3'lerde oy alırlarsa, yani AKP'nin iddia ettiği gibi bu iki partinin toplamı bile %1 etmiyor diyor ya, bu iki partinin toplamı bırak %1'i, %5-6'larda çıkarsa ki bence rahatlıkla çıkacak, özellikle Doğu'da ve Güneydoğu'da, işte o zaman AKP'nin hali nice olur. Hatta bu iki parti Millet İttifakı'nda olmanın ne getirip ne kaybettireceğini bu ara seçimde test ederse, bir sonraki seçimde ona göre en optimum oyun alınacağı ittifak ortaklığı test edilecekse AKP buna niye cevaz versin, değil mi? İşte AKP'nin temel sorunları bunlar. Peki bunlar olur mu? Olur. Nereden anlıyoruz? Anketlerden. Hangi anketlerden söyleyeyim. Son aylarda yapılan Avrasya Araştırma'nın anketleri, Metropol Araştırma'nın anketleri. Bunlar çünkü paylaşanlar. Paylaşmayanları da söyledim size, anlattım. Avrasya Araştırma, Metropol Araştırma, mak Araştırma, Artı Bir Araştırma, İstanbul Ekonomi Araştırma. Hatta son dönemde Bekir Ağırdır ne dedi? AKP'nin artık çekirdek kitlesi bile rahatsızlık belirtmeye başladı. Bu çok ilginç bir şey dedi. Bakın, AKP artık böyle 3 katmandan oluşuyorsa bir tanesi başarılı bulduğu için oy veriyor. Başkasını daha başarılı bulursa yahut AKP'yi başarısız bulursa oy vermeyecek bir seçmen kitlesi vardı. O zaten koptu gitti. O zaten son iki seçimdir oy vermiyor. AKP'ye taraftar gibi böyle kutuplaşmanın etkisiyle AKP'ye oy veriyor. Aslında AKP'yi başarısız buluyor ama karşıda da bir alternatif bulamayan bir seçmen kitlesi vardı. Onların artık karşıda iki tane alternatifi var. Kaldı ki hem MHP hem İYİ Parti daha merkezde. O yüzden 4 tane alternatif çıktı. Onlar da koptu. Onlar zaten gitti. AKP çekirdek kitlesine çok yakın bir kitleye hapsolmuş gibi duruyor diyorduk. Konda araştırma diyor ki artık orada da rahatsızlık başladı. Evet, orası daha kopmadı. Orayı kopartmak çok zor. Benim söylediğimi söylüyor aslında. Ama orada bile şikayet başladıysa iş sıkıntılı demektir diyor.
İş çok sıkıntılı AKP açısından. MHP %7 ile %8 arasına hapsolmuş durumda. Bütün anketlerde böyle. MAK'ın anketinde böyle, Metropol'ün anketinde böyle, bizim anketimizde böyle, Artı Bir'in anketinde böyle. Bütün anketlerde MHP %7-8 bandına sıkışmış gibi gözüküyor. Buna rağmen arkadaşlar, yani hem AKP hem MHP oy kaybediyor. Fakat muhalefet büyüyor ama istenilen ölçüde büyümüyor. Mesela CHP'nin oyları bir anda 15 puan artmıyor. Bunu beklemeyin, bu zaten olmayacak. Ama İYİ Parti'nin oy oranı niye sadece 1,5-2 puan artışta kalıyor? AKP ile MHP'den dökülen son seçimden bu yana 8-9. Bu 8-9'un 4'ü yeni partilerde. 1,5'u İYİ Parti'de, biri CHP'de, geri kalan 2,5-3 nerede? O 2,5-3 hala gri alanda duruyor arkadaşlar. O hala ortada duruyor. Niye biliyor musunuz? Tamam, burayı hiç beğenmiyor ama bu tarafta henüz onun oyunu alacak söylem ve vaatleri oturtamamış. Daha o güveni verememiş demektir muhalefet. O güveni muhalefet seçim vaatleriyle, seçim programıyla verdiği anda artık AKP iktidarı diye bir şeyi konuşmuyor olacağız arkadaşlar. Biz Cumhurbaşkanlığı diye bir şey konuşmuyor olacağız muhtemelen. Yeter ki muhalefet o güveni verebilsin. Bu yapabilir mi? Bence yapabilir. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçim istemiyor diye eleştiriyorlardı. Bugün Twitter'da da sabah onunla uyandım. Bir mesaj gelmişti kıymetli bir takipçimizden. O da Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim için Devlet Bahçeli'ye yaptığı çağrıdan rahatsız olmuştu. Adamlar patır kütür giderken bu ne seçim çağrısı yapıyor? Niye seçim çağrısı yapıyor şimdi? Zamanı değil. Herkes mi AKP'ye çalışıyor diye arkadaş, takipçi arkadaşımız bana fikrimi sormuş. Dedim ki kardeş, yani son haftalarda muhalefet niye seçim istemiyor? Muhalefet niye seçim istemiyor diye o kadar tartışıldı ki mesela Canan Kaftancıoğlu'nun Taksim toplantısında söylediğini iddia ettiği şey, Emin Şirin'in söylediğini iddia ettiği şey yüzünden bu tartışma açıldı gene. Hep söylüyorum ya, Canan Kaftancıoğlu'nu tamamlamakla geçiyor Kemal Kılıçdaroğlu'nun ömrü maalesef. Onu düzeltmekle yahut ona göre aksiyon almakla geçiyor. Bu böyle yani, artık bunu böyle kabullendik. Yani durup dururken bir tartışma daha açılmış oldu ve genel başkanın bütün 3 yıldır sürdürdüğü o sessiz ve derinden politikayı yarmış oldu. Çok saçma bir şekilde. Genel Başkan işte Canan Kaftancıoğlu'na demişler ki niye erken seçim istemiyorsunuz? O da demiş ki yönetebilecek durumda değiliz. Hikaye bu. Yani bu söylenmese Emin Şirin açık açık isim telaffuz ederek söylemez. Ben Emin abiyi çok iyi tanırım. Söylendiyse yani çok rezillik yani açıkçası rezillik. Halbuki Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim istememesinin önünde iki temel etken var. Seçimi istemiyor değil. Daha doğrusu üç etken var. Seçimi istemiyor değil. İstediğini söylemiyor. Niye söylemiyor? Bir, Deva Partisi ve Gelecek Partisi'nin seçime girme hakkını garantiye almasını bekliyor muhalefet. Bu yüzden seçim istemiyor. Yani her stratejiyi konuşturuyorlar insan ama maalesef bu böyle. Bir, bu yüzden istemiyor. İki, muhalefet bakıyor. Hem anketlerde tepe taklak gidiyorlar hem de kutuplaştırmak için çok uğraşıyorlar. Ben zaten psikolojik üstünlüğü ele geçirmişim. Daha saldırgan olursam karşı taraf kemikleşebilir korkusu var. Bu iki. Üçüncüsü de vatandaş erken seçimden ziyade hala ekonomiyle ilgilenilmesini talep ediyor. O yüzden erken seçim isteyeni cezalandırma ihtimali var. Memleketi erken seçime götüreni cezalandırma ihtimali çok yüksek. Vatandaş AKP'den memnun değil, evet, ama hala ekonomiye odaklanırsa kurtarır ümidi var. Şimdi siz buradan iktidarı devirmeye yönelik bir hareket gibi erken seçim diye çıkarsanız sıkıntı yaşarsınız. Karşı taraf bütün ekonomik yıkımın suçunu size atar. Çok basit. Hükümetin, yani muhalefetin gördüğü gerçekler var. Dördüncüsü de Kemal Kılıçdaroğlu sessiz kalarak evet bir takım oyları kaybettiğinin farkında. Fakat bu kaybettiği oyların AKP, MHP, Vatan Partisi aşırı sağ ittifakına gitmeyeceğini de biliyor. E canım bir puan da İyi Parti'ye kaybederim, önemli değil. Yeter ki muhalefetin toplamı %55 iken 57 olsun. Bizden bir puan HDP'ye, İyi Parti'ye, DEVA'ya gitmesi önemli değil diyor. Bunu satın almış. Yani bu fikre inanmış ve bunu fedakarlık olarak görüyor. Saygı duymak lazım. Bir siyasetçi için kendi partisinin oy oranını yükseltmek en temel görevdir. Fakat burada şöyle bir de gerçeklik var. CHP'nin %35 alması, CHP'nin tek başına %40 alması, 45 alması hiçbir şeye yetmiyor.
Totalde AKP'nin 50-1, diğerlerinin 50+1 alması önemli. Ve Kemal Kılıçdaroğlu tamamen bu stratejiye göre hareket ediyor. Ama bu Canan Kaftancıoğlu, Emin Şirin polemiğinden sonra herkes muhalefet niye seçim istemiyor? Muhalefet niye seçim istemiyor? Adamlar tepetaklak gidecek, muhalefet niye seçim istemiyor? Dediği için, bunu zorladığı için Kemal Kılıçdaroğlu dün dedi ki ya Devlet Bahçeli bir an önce gerekeni yap, memleketi seçime götür. Burada iki mesaj da verilmiş oluyor. Arkadaşlar, bir, seçime ben götürmeyeyim. Onlar hükümet tarafı götürsün. İki, diyor ki Tayyip Erdoğan'a bak ve kitleye. Senin bütün siyasi ömrün şu adamın Devlet Bahçeli ismindeki genel başkanın iki dudağı arasındasın diyor. Şimdi bu seçimi isteyince de bazı <laughs> seçmenler de diyor ki ya niye seçim istedin, adamlar zaten paldır küldür gidecek. Kendi kendilerine gidiyorlar, bırakın bitsinler. İyice bitsinler, toparlayamayacakları dönemde seçime gidelim. Bence en doğru strateji bu, ayrı mesele. Ama kardeşim seçim istiyor suç, seçim istemiyor suç. Ne yapsın bu muhalefet size? Ne yapsın bu muhalefet size? Doğru olanı nedir biliyor musunuz? CHP'nin ve diğer partilerin sadece kendi yapacaklarını anlatmasıdır. AKP'nin kötü yanlarını, MHP'nin kötü yanlarını, başkanlık sisteminin kötü yanlarını ben anlatırım. Gökhan Özbek anlatır, Memduh Bayraktaroğlu anlatır, Ünsal Ünlü anlatır. Medya anlatır. Efendim diyeceğim, medya mı kaldı? Kaldı kaldı. Medya artık burası. Öbür taraf izleyen yok. Dert etmeyin. Şurada haber yapılmış, burada konuşulmuş, bağımsız gazetecilerde konuşulmuş, Twitter'da konuşulmuş. Hangi konu sokakta konuşulmuyor? O kadar dert etmeyin. O kadar dert etmeyin. Güç verin yeter. Bakın ne güzel bağladım gene kendimize. Değil mi? Güç verin demişken sevgili dostlar gerçekten lütfen abone olun. Abone olmanız çok önemli. Hem medya yok diye ağlayıp hem de burada size dakikalarca yorum yapan, haber veren insanları abone olmadan, takip etmeden olmaz yani. Takip edin. Hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Hiçbir maliyet yok takip etmenin. Yani şurada abone olmanın hiçbir maliyeti yok. Size bildirim açmanın hiçbir maliyeti yok. En fazla günde 2 yayın yüklüyoruz. 2 tane mesaj gelir. Bip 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 bip. Bu kadar. Bütün maliyeti, bütün rahatsızlığı bu kadar olur. O yüzden lütfen abone olun, bildirimlerini açın. Ha illa da maliyetli bir şey diyorsanız katıl var. <laughs> Değil mi? Katıl var. Oraya da katıla tıklayarak Avrasya Araştırma'nın e-bültenlerine üye olabilirsiniz. Bunu da ihmal etmeyin lütfen. Ayın 15'inde anketi yayınlayacağız. Yerel seçim anketini. Ayın 30'unda da genel seçim anketini yayınlayacağız. Ama yayınlamadan önce Yayınladığımız kısmı biliyorsunuz medya özetleri. Yayınlamadan önce anketin tüm metnini katıl üyelerimize avrasyaraştırma@gmail.com'dan mail atıyoruz. O yüzden katıl üyesiyseniz yahut olacaksanız avrasyaraştırma@gmail.com'a katıl üyesiyim diye bir mail atın ki cevaben size ayın 13'ü 14'ü gibi anketimizi gönderebilelim. Yani 3 gün sonra. Sevgili dostlar. Nerede kalmıştık? Velhasıl kelam AKP bu anket oranlarıyla, bu görünen anketlerle ki AKP'nin ortalaması baktığım zaman 35-37 arasında gidiyor. MHP 7-8 arasında gidiyor. Erdoğan'ın kendi oy oranı 42-44 arasında gidiyor. Kararsızların tümünü onlara koysak 50'ye kurtarmıyor. O yüzden bu anket oranlarıyla AKP ne seçime gidebilir ne ara seçime gidebilir. Ara seçime giderse ara seçimin birincisi HDP olacağı için, çünkü ağırlıklı olarak o bölgede seçim yapılacak. Bunu da göze alamaz. HDP'nin %60 aldığı bir ara seçimde MHP %2'yi göze alamaz. O yüzden kendinize bu konuyu da çok dert etmeyin. Akşam saat 10'da belki de 9'da bunu duyuracağım. Gökhan'ın programına bağlıyız açıkçası. Gökhan'la aynı saate denk getirmek istemiyoruz. 23 derece 9'da yayın yaparsa biz 10'da yapacağız. 23 derece 10'da yapıyorsa biz 9'da yapacağız canlı yayınımızı. Sevgili dostlar, canlı yayın yapacağız. Canlı yayında soru cevap ve haftanın analizini yapacağız. Oradaki canlı yayına mutlaka bekliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi, katılmayı ve beğendiyseniz WhatsApp gibi platformlardan eşinize, dostunuza, annenize, babanıza, kardeşlerinize, apartman gruplarına atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Akşam görüşmek üzere.